Herkese merhaba. Mistik Öğretiler kanalına hoş geldiniz. Ben Minerva. Şimdi sizlerle çok çok istenen Majör Arkana'nın <laughs> kartlarından devam ediyoruz. Ee, sekiz numaralı kart, güç kartı. Güç kartına baktığımda bir kadın bir aslanı böyle terbiye etmiş. Aslan sanki ona böyle nasıl söyleyeyim aşkla bakıyor gibi. Ama kadın da aslanı öyle bir terbiye etmiş ki böyle güç kullanmamış ya da efendime söyleyeyim bir şey yapmamış. Sanki böyle onu öyle severek ya da böyle iyi hissettirerek ya da bilgisiyle aslında terbiye etmiş gibi. Bu kartın da genel anlamı aslında bu. Yani hani kafasından tutuyor işte aslanı, kadın o kadar e, kuvvetli ki korkmuyor aslandan. Ee, aslan da bizim bu şey, nasıl söyleyeyim, böyle bir aslan düşünün. Ee, ilk aklınıza gelen şey ne? Avlanıyor ve sonra böyle işte eti parçalıyor, yiyor falan gibi. O işte bizim hayvani içgüdülerimiz aslında. Yani tam olarak işte efendime söyleyeyim yemek yeme, uyuma, üreme gibi içgüdülerimiz. Bu kadın da zaten kafasında sonsuzluk işareti var, üstünden çiçekler çıkıyor, bembeyaz bir kıyafet giymiş. Ruhumuzu temsil ediyor. Ruhumuzun ne kadar yüce olduğunu, bu işte hani en yüce şeyi temsil ediyor ve ruhumuzun aslında bu hayvani yönümüzü nasıl dizginlediğini gösteriyor. Çok çok güçlü bir karttır, güç kartı. Yani hani çıktığında bir okumanızda mutlaka önemli bir yerdedir ve çok anlamlıdır. O yüzden güç kartı olur da okumalarınıza gelirse onun çevresinde döndürebilirsiniz okumanızı. Çünkü çok etkilidir ve özellikle nasıl söyleyeyim, yani içsel kuvvet gerektiren herhangi bir durumla karşılaştığınızda eğer düz gelirse bunun üzerinden çok güzel bir şekilde geçeceğinizi gösterir. Yani başaracağınızın garantisidir diyebilirim. Ee, işte çiçeklerimizi, efendime söyleyeyim, sonsuzluğumuzu gösteriyor. Yani onu söylemiştim zaten. Ruhumuzun sonsuzluğunu gösteriyor. Ruhumuzun ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Bu hayvani ve güçlü içgüdülerimizi, ki güçlüdür, bile engelleyebileceğimizi gösteren bir kart. Düz geldiğinde bu kart güç, işte cesaret, etki, şefkat, ikna etme gücü. Ters geldiğinde de biraz duygusal güçlük, hani iç dünyamız, kendimden şüpheye düşmek, biraz enerjimin azalması ve duygulara yenik düşmek olarak algılayabilirim. Bu kart düz geldiğinde ne sorarsanız sorun, iş sorun, aşk sorun, herhangi sorduğunuz bir sorunu kesinlikle pozitif yönde etkileyecektir. Bu ne demek? Yani siz bunu gerçekten istiyorsunuz. Aynı araba kartı gibi. Yani araba kartı da aslında çok pozitif bir kart ve güçlü bir kart ve her şeyin hızlı ve kuvvetli bir şekilde olacağını gösteriyor.
Araba kartı dış etmenlerden bahseder mesela. Diyor ki yani hani sana bir destek gelecek ve sen bu işi başaracaksın. Ama güç kartı içimizden gelen güçle sadece benim başaracağım bir şeyi gösteriyor. Bu da çok önemli. Yani hayatın karşıma getireceği herhangi bir engeli geçeceğim, engeli aşacağımı gösteriyor. Çok dengeli olduğumu gösteriyor. İkna kuvvetimin çok yukarıda olduğunu gösteriyor. Zaten bakınız aslanı terbiye ediyorum. Mesela diyelim ki çok basit, basit bir örnek vereceğim. Zayıflamaya çalışıyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Güç kartı geldi. Aha şimdi zamanıdır diyet yapmanın. Bunu yapabilirsiniz. Ya da efendim egzersiz yapmak istiyorsunuz, başlayamıyorsunuz. Güç kartı geldi, yapabilirsiniz. Yani o kuvvet size içinizden gelecektir diyebilirim. Ee, ya bu kuvvetle de istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Güç kartının düz geldiği anlamlarda bazen de şöyle bir etkisi vardır. Birazcık şeyi gösteriyor. Bu işte aslanın da etkisiyle bizim o çiğ duygularımızı gösteriyor. Yani engelleyemediğimiz hayvani duygularımızı da gösterir. Belki birazcık onların da fazla olduğu bir döneme giriyor olabiliriz anlamına da gelir. Genel olarak ters geldiğinde de içimize dönmemiz gerektiğini ve bu içimizdeki hayvani yanımızı bastırmamız gerektiğini gösteriyor olabilir. Ya da ruhani yanımızı yüceltmemiz gerektiğini gösteriyor olabilir. Yani güç kartı aslında pozitif ve keyifli bir kart. Peki bu aşkta, kariyer anlamında ne demektir ve evet midir, hayır mıdır? <laughs> Zaten evet midir, hayır mıdır'a benim izleyicilerimin mutlaka bir e, düşündüğü bir şey vardır diye düşünüyorum ama bakalım. Güç kartını kariyer anlamında şöyle düşünebilirsiniz. Eğer hedeflediğiniz bir şey varsa, bir pozisyon varsa, bir nasıl söyleyeyim, hedefiniz varsa, kariyer hedefiniz, mutlaka onun için bir etkinlik yapmaya çalışın. Yani sizin önünüze bir fırsat gelirse mutlaka o fırsatı kaçırmayın. Ne demek bu? Hani işte bazen bir iş teklifi gelir, pozitiftir de ama böyle geride durmayı tercih ederiz. Güç kartı geldiyse ve hakikaten yollar sizi oraya çıkarıyorsa tereddütsüz kabul edebilirsiniz. Tabii yani hani bu sonuçta tarot kartı. Siz de bakıyorsunuzdur. <laughs> Hani kariyer kararımı güçle verdim falan diye böyle bir şey. Mutlaka destekleyici şeyler olması gerekir. Yani tutup da hedefiniz olmayan ya da size çok tehdit edici gelen bir işi kabul etmeyeceksinizdir zaten ama içinizde ufak bir tereddüt varsa, bu kartı görüyorsanız riske girmeye değeceğini gösteriyor. Ee, cesaretten bahsediyor, cesur olmaktan ve inisiyatif almaktan bahsediyor. Birazcık işte böyle etrafımızdaki insanlara tolerans göstereceğimizden bahsediyor. Bu da ne demek? Hani etrafımızdaki insanlar bize tolerans göstermemiz durumlara, gereken durumlara sokabilir demek. Ama inisiyatif alıp bunları Yapabilirsiniz. Ee, güçlü kalıp insanlara dikkat ettiğinizde, onlar, onlar için bir şeyler yaptığınızda, kendi iç kuvvetinizi tuttuğunuzda ve yani nasıl söyleyeyim, sorumluluk bilincinizin arttığı bir dönemde olacaksınız kariyerinizde ve bu da size çok pozitif yansımalar olacak. Ama diyelim ki negatif geldi. Negatif geldiğinde de birazcık da şöyle bir şey var. Hani her etrafına yardım edip kendisi açıkta kalan, işte anneler mesela yapar ya, her şey, bütün yemekleri çocuklara verir, kendisi böyle kalır en sonunda. Öyle olmayacaksınız. Yani negatif geldiğinde bunun engellenmesi gerektiğini söylüyor. Her şeyi başkaları için yapıp siz açıkta kalmayacaksınız. Kendiniz için çalışacaksınız ve kendi iç gücünüzle yapacaksınız bunu diyor. Birazcık da şöyle ters gelen güç kartı etrafınızda dikkat etmeniz gereken kişiler olduğunu da gösterebilir. Yani hani nasıl söyleyeyim, birazcık bana terslik yapabilecek, benim e, kariyer anlamında gidişatımı etkileyecek insanlarla karşılaşacağımı gösteriyor olabilir. Ya da güç kartının ters gelmesi maaş anlamında beklentimi karşılamayan bir maaşla karşılaşacağımı, efendim söyleyeyim değerimin altında bir ücret alacağımı da gösteriyor olabilir. Buna da dikkat edebilirsiniz. Yani bir kariyer açılımında güç kartı ters geldiğinde seçmek istediğiniz ya da seçeceğiniz kariyerin aslında çok da pozitif olmayacağını gösterebilir. Ters geldiğinde, ama düz geldiğinde kesinlikle pozitif ve olumlu bir kart. Peki e, aşk anlamında, aşk anlamında güç kartı ne anlama gelir? Tabii güç güzel bir kart. E, bu şöyle bir kart. Şimdi nasıl anlatsam bilemedim. Yani böyle nasıl söyleyeyim? Kim, kim için baktığınıza bağlı olarak değişir aslında. Yani baktığınız kişi için ya da bakılan kişi için pozitif. Çünkü neden? Çünkü ben öyle cazibeliyim ki, öyle hani akıllıyım ki zekamla karşımdakini aynen bu aslan gibi oynatabiliyorum anlamına geliyor. Yani ama böyle zorlayıcı, manipülatif bir kafa değil. Yani keyifle, cazibeyle kandırıyorum. Ya da siz karşınızdaki kişi için bakıyorsanız karşınızdaki kişi aynen <laughs> sizi bu aslan gibi oynatıyor olabilir. O yüzden de hani eğer mutluysanız tabii ki aslan gibi olmanın hiçbir şeyi yok, hiçbir e, kaybı yok. Mutlu olun. Karşınızdaki sizi cazibesiyle kandırıyor olsun, kandırıyor dursun. Yani bu kötü bir kandırma değil, düz geldiğinde tabii ki. Hani sizden istediğini elde edebiliyor, siz de istediğinizi elde edebiliyorsunuz ve mutlusunuz. Karşılıklı mutlu olduğunuzu gösterir. Güç kartı. Eğer bir sorun yaşıyorsanız güç kartı geldiyse bu yine size şunu gösteriyor. Yani şu sıralar hayvansal içgüdülerini bırak, birazcık daha ruhani olarak ilişkimize bakalım anlamına geliyor olabilir. Ters geldiğinde birazcık ilişkimizin nasıl söyleyeyim, yüzeysel olduğunu bize gösteriyor olabilir. İlişkimizin belli bir boyutta kaldığını bize gösteriyor olabilir. Ruhani olarak aynı e, şeyi paylaşmadığımızı, aynı sayfada olmadığımızı gösteriyor olabilir güç kartı. Önemli bir karttır. Dediğim gibi yani çıkarsa bunun etrafına e, oluşturabilirsiniz okumanızı. Bu kartı merkez alıp devamında okumanızı buna göre oluşturabilirsiniz. Diyelim ki beş tane kart açılımı yaptınız. dördü minor arkana, küçük arkana ve güç kartı geldi. Güç kartının merkezinden değerlendirin. Ona göre pozitif ya da negatif yorumlayabilirsiniz. Peki sizce evet kartı mı, hayır kartı mı? <laughs> Tabii ki düz geldiğinde evet kartı çok çok güçlü ve her şeyle baş edebileceğinizi gösterir. Ama ters geldiğinde hayır kartı kuvvetsiz hissettiğinizi gösterir. Kendinizi nasıl söyleyeyim yani disipline edemeyeceğiniz bir dönemden bahsediyor olabilir ters geldiğinde bu kart. Ee, kendi motivasyonunuzu, iç motivasyonunuzu artırarak tabii ki bu olumsuzluğun önüne geçebilirsiniz. Ancak hani yeni bir şeye başlayacaksınız, biraz daha iç motivasyonunuzun olduğu dönemi e, kollayabilirsiniz diyebilirim. Genel olarak güç kartı bu şekilde. Çok pozitif bir karttır düz geldiğinde. O yüzden e, ben açıkçası güç kartını gördüğümde çok mutlu oluyorum. Peki sağlık anlamında geçen gün bir takipçim yazmıştı. Sağlıktan da bahsedin lütfen diye. Sağlık anlamında güç kartı şöyle bir kart. Şimdi e, e, tabii sağlık açılımı yaptığımıza göre başımızda zaten bir dert var. Ve bu dertten de aslında kolay bir şekilde atlatacağımızı inşallah düşündürtüyor bu kart bize güç. Fakat şöyle de bir şey var. Güç kartı zorlukların üstesinden gelmek kartıdır. Yani hani hastalığımı çok böyle kolay bir şekilde atlatmak değil de zorluklar yaşayacağım ancak üstesinden geleceğim anlamına da gelebilir. Bu noktada da biraz dikkatli olmak lazım. Hani güç çok böyle güneş gibi pozitif bir kart değil. Yani güneş mesela hani, hani bütün dertlerim gitti, harikayım gibi. Ama güç zorluklar yaşayacağım fakat üstesinden geleceğim anlamına geliyor. Bu sebeple de güç kartını bu şekilde sağlık anlamında düz geldiğinde yorumlayabilirsiniz. Sağlık anlamında ters geldiğinde güç kartı birazcık daha şöyle bir şey. Hani iç kuvvetim kalmadı artık. Yani buna dayanacak gücüm kalmadı dediğiniz noktada büyük ihtimal ters güç kartı gelmiştir. Her şey dayanılır. Devası olan hastalık versin Allah. Yani biz bu nasıl söyleyeyim kendimize bakarak birçok şeyi halledebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah hepimiz sağlıklıyızdır. İnşallah hepimiz mutluyuzdur. Güç kartlarını düz bir şekilde görmeyi sizlere diliyorum. Bütün açılımlarınızda inşallah güzel kartlar çıkar. Görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.